Eğilin.
Evet, merhabalar.
Efendim hayırlı olsun diyelim Mehmet Ali Bey.
Mehmet Ali Bey, hayırlı olsun.
Neler söyleyeceksiniz?
Teşekkür ediyoruz.
Bayağı.
Evet, iki dakika bir durabilir miyiz?
Evet, neler söylemek istersiniz?
İki dakika.
Çok kısa burada bitirelim istiyorsanız röportajı.
Düşüncelerinizi alalım, mutluluğunuzu ortak olalım.
Yani
Çok teşekkür ederim. Mutluyum.
söyleyeceklerimizi eyleme dönüştürdük.
Neler hissediyorsunuz?
Söyleyeceğimiz bu. Yani ben ilk defa evleniyorum, onu bilmiyorum.
İyi.
Siz neler söyleyeceksiniz?
Teşekkür ederim. Mutluyum. Sonunda oluyor.
Evet, süreçten biraz bize bahseder misiniz? Bazı kötü anlar yaşanmıştı ama.
Misafirlerimiz bekliyor. Artık artık evleniyoruz.
İmam nikahı da kıyıldı.
Kadının fendi.
Destek oldu mu?
Kadının fendi oldu.
Teşekkürler.
Kadının fendi Mehmet Ali'yi yendi mi?
Dikkat edin Mehmet Ali Bey burada.
Gülseren.
Maneviyatı
En yakın arkadaşım.
O yüzden de hayatı boyunca yalnız kalacak.
Bir kırgınlık oldu galiba.
İsim vermiyorum.
Siz şahit olarak söylediniz, gelmedi.
Söyledim işte ya, maneviyat yok onda. O yüzden de hayatı boyunca yalnız ve yalnız kalacak.
Hayırlı uğurlu olsun Mehmet Ali Bey.
Teşekkür ederim.